Güneş hep aynı yerden doğar derler. Kutsal aşkın güneşi hep gözlerden ama sadece sevgi dolu yüreklerden. Sevgiyi bilmeyen çorak gönüllere bir çığ gibi büyüyerek, sözlerle süslenerek, aşkla alevlenerek öyle bir sevgiyle doğar ki bugünkü, yarınki ve hatta gelecekteki bütün sevgilerden farklı ama çok farklı. Yaşayacak ve yaşatacaktır aşkı. Gel gör ki aşktan anlamayanlar, sevgiye gönül vermeyenler anlamaz, bilemez, sevemezler. Leylalar, Mecnunlar ve hatta Aslı'yla Keremler gibi yanamazlar. Onlar aşka gönül veremez, aşka inanmaz, gönüllerde olanı asla yorumlayamaz. Sevgi dolu gönüllere hitap etmek şöyle dursun, aşkın yanından, yöresinden dahi geçmez, geçemezler, geçemezler.